E, şu andaki içinde bulunduğumuz e, Sarnıç'taki kazılar iki bin on dokuz yılından itibaren devam ediyor. Yani bu yıl dördüncü yıl itibariyle buradaki çalışmalara biz devam ediyoruz. E, bu tür kale kentlerde e, sarnıçlar çok önemli. Çünkü bu kale kentler daha çok yüksek alanlara konumlu olduğu için e, özellikle kuşatmalara uzun süre dayanabilmesi için su ihtiyacı var içerisindeki yaşayan halkın ve e, askerlerin. İşte bu su ihtiyacını karşılayabilecek en önemli mimari unsur sarnıçlar. Dolayısıyla şu an Karacahisar'da bizim çalışmaları yürüttüğümüz sarnıç da yaklaşık kırk beş çarpı on beş metre e, ölçülerine sahip ve altı metre derinliğinde. Dolayısıyla yaklaşık olarak üç bin dokuz yüz ton su kapasitesine sahip çok e, oldukça büyük bir e, sarnıç. Ve bu da hani kalenin uzun süre kuşatmalara dayanabilmesi için tasarlanmış olduğunu bize gösteriyor. E, almaşık teknikle örülü, yani tuğla ve taşın birlikte kullanılmasıyla e, örülmüş. Ondan sonra oldukça muntazam bir işçiliği var. Ve şu an itibariyle yaklaşık dördüncü yılın hani içerisinde kalenin, pardon, sarnıcın e, yüzde doksanlık kısmı ortaya çıktı. E, ve kısa süre içerisinde de e, buradaki arkeolojik çalışmaları bizim tamamlama yönünde bir hedefimiz var. Ve bu hedefin sonrasında tabii sadece arkeolojik çalışmalarla sınırlı değil bu bilimsel e, süreç. Bunun sonrasında biz eş zamanlı olarak e, restitüsyon, E, ve restorasyon projelerinin yapılmasını, e, aynı zamanda işte korumaya yönelik, ondan sonra işte konservasyon çalışmalarının da yapılmasını öngörerek burada projelerimizi halihazırda devam ettiriyoruz. Nihai olarak da e, bu sarnıcın ondan sonra e, onarılıp, yani restorasyonu yapılarak e, daha ileriki nesillere taşınması yönündeki e, bilimsel çalışmalarla nihayetlendirme yönünde bir çabamız var.
Var ya.